Microsoft Office Excel videolarına hoş geldiniz. Bu dersimizde koşullu biçimlendir özelliği kullanarak şarta uyan değerlerin bulunduğu satırların tamamını biçimlendirme işlemi uygulayacağız. Bu işlem için yapmamız gereken şey önce veri alanımızın tamamını seçili hale getirip daha sonra giriş sekmesi koşullu biçimlendir alanında yeni kural vurgula diyerek karşımıza gelen bu pencerede biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan kısmına tıklamamız gerekmekte. Bu aşamada yapacağımız işlem bu formül doğru olduğunda değerleri biçimlendir kısmına tıklayarak hangi alana göre biçimlendirme uygulayacaksak formül içerisinde belirtmemiz gerekiyor. Eşittir diyerek formüle başladık. Dolar işareti yerleştirip yapacağımız işlem satış tutarı 40.000'den olanları biçimlendirmek ise H2 hücresi büyük 40.000 ise koşulumuzu belirledikten sonra biçimlendir butonuna tıklayarak şarta uyan hücreleri nasıl biçimlendireceksek onu belirtmemiz gerekiyor. Renk kısmında örneğin yazı rengimizi beyaz, dolgu sekmesinde ise bir dolgu rengi belirleyip tamam ve tekrar tamam butonuna tıklarsak 40.000'den büyük olan değerlerin bulunduğu satırları tamamen biçimlendirmiş olduk. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere.